Selamlar arkadaşlar. 2023'te aldığım bir vakayı sizlerle yeniden paylaşacağım. Çünkü oldukça öğretici olduğunu düşünüyorum. Ve bence yeterince hak ettiği ilgiyi görmedi. Arkadaş şöyle yazmış. Önce yazdıklarını baştan sona okuyacağım. Ondan sonra yazdığı her şeyi teker teker inceleyeceğim. Hazırsanız başlayalım. Merhaba arkadaşlar. 1,5 aylık bir ilişkim vardı. Uzak mesafe olmamıza rağmen sürekli görüştük, tatile çıktık. O bana geldi, ben ona gittim. Beraber 1,5 ayda 5 ilde buluştuk, gezdik. İlgisi çok yoğundu, kıskanç, söz dinleyen biriydi. Başlarda iyi gidiyor sandım. Bu hafta sonu bende kalacaktı. Geldi, romantik bir akşam yemeği hazırladım. Mumlar, çiçekler ve yemek tabii ki. Masayı görünce aşırı mutlu oldu, gözleri doldu. Gece boyunca seni seviyorum dedi sürekli. Beraber film izledik, akşam da tatlı yemeğe çıktık ve gece de seks yaptık. Her şey bana çok normal geliyordu. Sabah yine seks yaptık, bir şeyler açıp izliyorduk, sonra da kahvaltıya çıkacaktık. 3 gün kalacaktı bende ama sabah geldi ve ben bugün gideceğim dedi. Neden dedim? Bir günlüğüne mi geldin? Onca yolu dedim. İmkanı yok, ikna olmadı. Ben de bir terslik olduğunu sezdim, zorladım onu ve dökülmeye başladı. Kendisi muhafazakar bir kadın ve ilk kez cinsellik yaşıyordu. Bu yüzden kötü hissettiğini, daha önce de kötü hissettiğini söyledi. Ailesine yalan söylediğini, artık buna dayanamadığını, uzak mesafenin yorduğunu, her şeyin çok hızlı olduğunu, ilk buluşmamızda direkt elimi tuttun, ben daha hiçbir erkekle öpüşmemişken üçüncü buluşmamızda tatilde beraber olduk, böyle şeylere uygun değilim, seninle artık ilişki istemiyorum dedi. Ben senden ayrılmak istemiyorum ama kararını vermişsin, yapacak bir şey yok dedim. 1,5 ayda ona rüya gibi şeyler yaşattım. Çok mu ilgi verdim? Az buluştuğumuzdan eğlenceli buluşmalar ayarladım hep. Sorunun ne bilmiyorum. Çok üzüldüm. Sabah uyandığım kadını kaybedince. Şimdi burada benim dikkatimi çeken ilk şey arkadaşın 1,5 aylık sürdüğü şeye bir ilişki demesi. 1,5 ayda bir kadınla aranda her ne geçerse geçsin bunu henüz bir ilişki olarak nitelendirmek için çok erken. Kadına bir ilişki sözü vermiş olabilirsin ama ilişkilerin ilk 3-5 ayı o ilişkinin deneme sürecidir. Bu süreçte birlikte olduğun kadın takılmalıktan sevgililiğe terfi aşamasındadır. Bu aşamada ilişkiyi sürdürürken her ne kadar her şey güllük gülistanlık gibi görünüyor dahi olsa kafanın içinde bok da çıkabilir diye tetikte olman lazım. 1,5 aylık bir şeyi ilişki olarak tarif etmem bana bu tırnak içinde ilişkide daha çok duygusal yatırım yapan tarafın sen olduğu intibasını veriyor. Uzak mesafe olmamıza rağmen sürekli görüştük, tatile çıktık, bana geldi, ben ona gittim. Beraber 1,5 ayda 5 ilde buluştuk, gezdik. Güzel ama buluşmak için daha çok imkan yaratıp zaman ve enerji harcayan o muydu yoksa sen miydin? 1,5 ayda 5 defa buluşup tatillere çıkmak bu kadar erken bir ilişki için büyük bir fedakarlık. Kız daha çok senin bulunduğun şehre gelseydi daha iyi olurdu. Bu arada uzaktan ilişki meselesi zaten tercih etmemeniz sizin için daha iyi olur. Defalarca kez anlattık. İlgisi çok yoğundu, kıskanç, söz dinleyen biriydi. Başlarda iyi gidiyor sandım. Erkekler kadının ilgisini abartmaya meyillidir arkadaşlar. Hele uzaktan bir ilişkidesin, tabak çevirmiyorsun ve başka kızlarla görüşmüyorsun. Cinsel olarak kendini kısıtlaman gereken ve yeterince birlikte olamadığın biriylesin. Böyle bir konumda bu kızın ilgisini abartıp duygusal yatırımın kontrolünü kaybetme ihtimalin daha yüksek.
Bu hafta sonu bende kalacaktı. Geldi, romantik bir akşam yemeği hazırladım. Mumlar, çiçekler, yemek. Masayı görünce aşırı mutlu oldu, gözleri doldu. Gece boyunca seni seviyorum dedi. E birader, olmadı evlenme teklif etseydin. Bu kadar büyük jestlere girmene ne gerek var? Bunu ona için yaptığın çok belli. Bu bir yansıtma psikolojisi. Kadından görmek istediğin ilgiyi ve arzuyu ona göstererek karşılığını almaya çalışıyorsun. Bu tarz hareketlere kadınlar başlangıçta iyi tepkiler gösterebilirler ama bir yerde her zaman elinizde patlar. Kadının doğası sinsi planınızın altında yatan yokluk mentalitesini ve korkunun kokusunu alır. Mesela bak, sen daha 1,5 aydır tanıdığın bir kıza evinde mumlarla, çiçeklerle, yemeklerle romantik bir akşam yemeği hazırlamışsın. Ben kendi karımla 3 yıldır evliyim, 4 yıldır da birlikteyiz. Bir kere bile ben senin yaptığın bu şeyi yapmadım. E tabii ki zaman zaman yemeği hazırladığım oldu ama böyle romantik bir jest şeklinde mumlar, çiçekler falan bir şeyler yapmadım yani. Hani bak, senin 1,5 aydır tanıdığın bir kadına yaptığın duygusal yatırımı ben kaç yıldır evli olduğum kadına yapmamışım. Tabii burada problem ne yaptığınız değil, ne zaman ve ne için yaptığınız. Böyle bir şey yapmak daha 1,5 aydır ortada olan ve henüz bir ilişki bile olamamış bir şey için çok erken ve sen bariz bir şekilde bunu kızın ilgisini ve onayını kazanabilmek için yapıyorsun. Böyle jestler ancak kadınları iyi davranışlarından dolayı ödüllendirmek için yapılır. Kadının böyle şeyleri hak etmesi ve onun hak etmesini sağlayacak bir ortam oluşturman gerekir. Ki bu tarz jestleri kadınlar yapar. Yemek hazırlamak, mumlar, çiçekler, ortamı süslemek falan. Bunlar kadınların yapmaktan daha çok hoşlandığı şeyler. Kadınlar arzu duydukları erkeklerini bu şekilde şımartmaktan keyif alır. Bu yüzden bunları yapan siz olursanız onun rolünü elinden alırsınız. Bunlar da mutlaka ters tepecektir. Beraber film izledik, akşamla tatlı yemeğe çıktık ve gece de seks yaptık. Her şey bana çok normal geldi. Sabah yine seks yaptık, bir şeyler açıp izledik. Sonra kahvaltıya çıkacaktık. 3 gün kalacaktı bende ama sabah geldi, ben bugün gideceğim dedi. Neden dedim, bir günlüğüne mi geldin onca yolu dedim. İmkanı yok. İkna olmadı. Şimdi ikna etmeye çalışman falso bir hareket. Evet, can sıkıcı bir şey anlıyorum ama ikna etmeye çalıştığın zaman kızın eteğinde ne olur gitme diye sızlanan bir oğlan çocuğu gibi görünürsün. Daha dün güzel bir gece geçirmişsin, ertesi sabahına da bir sürprizle uyanmışsın. Keyfine bak. Daha 1,5 aydır tanıdığın bir kadın gitmesin diye bu kadar yalvarmana, onu ikna etmeye çalışmana falan gerek yok. Ben de bir terslik olduğunu sezdim. Zorladım onu ve dökülmeye başladı. Kendisi muhafazakar bir kadın ve ilk kez cinsellik yaşıyordu. Bu sebepten kötü hissettiğini, daha önce de kötü hissettiğini söyledi. Ailesine yalan söylediğini, artık buna dayanamadığını, uzak mesafenin yorduğunu, her şeyin çok hızlı olduğunu, ilk buluşmamızda direkt elimi tuttun. Ben daha hiçbir erkekle öpüşmemişken 3. buluşmamızda tatilde beraber olduk. Böyle şeylere uygun değilim. Seninle artık ilişki istemiyorum. Cart curt dedi. Okey. Muhafazakar dediğin kadınlar şu söylediklerini yapmazlar. Bu kadın muhafazakar bir kadın değil. En azından artık değil. Bu iyi kız miti. Burada söylediklerinden anlaman gereken tek şey şu. Ben sana bunları göze alacak kadar arzu duymuyorum. Ya da ben yaptığım davranışların, aldığım seçimlerin ve kararların sorumluluğunu almak istemiyorum. Her iki türlü de falso bir durum.
Eğer gerçekten muhafazakar bir kadın olsaydı seninle seks yapmak onun için büyük bir olay olurdu. Bu yüzden seninle ilişkisini 1,5 ayda çöpe atmak istemez, gittiği yere kadar götürmek isterdi. Ama seninle seks yapmış olmasına rağmen seninle olan ilişkisini bu kadar kolay çöpe atabilmek istemesi, yani burada kızın memleketinde başka bir adam bile olabilir. İşte bu yüzden Kırmızı Hap'ta bir kadının ne dediğine değil ne yaptığına bakın diyoruz. Bu kadının davranışlarına baktığın zaman sana ne söylüyor? Daha dün seni sevdiğini söylüyordu, ertesi gün senden ayrılıyor. Bu kız muhtemelen zaten senden ayrılmaya gelmişti. Günübirlik geleceğim demesi de ondan. Sen gece yaptığın jestinle kızı şaşırtınca o an duygusal gerilimle son bir kez seks yaptınız. Ertesi gün düşünceleri yerine gelince de senden ayrıldı ve gitti. Yani senin aklında sanki her şey yolunda, kız seni çok seviyor, sana çok bayılıyor ve birden ertesi gün durup dururken seninle ayrılmak istediğine karar veriyor. Böyle değil. Kız muhtemelen seninle buluşmaya gelmeden önce çoktan senden ayrılmaya karar vermişti. Seninle buluşmaya gelmesinin sebebi de zaten seninle ayrılmaktı. Ama senin o gece sürpriz bir yemek hazırlayacağını bilmiyordu. Hazırlıksız yakalandı. O anki duygusal gerilimle senden ayrılamadı. Ertesi gün olayın büyüsü geçtiğinde aklını başına topladı ve yapmak için geldiği şeyi yapıp gitti. Ama en azından senden ayrılmak istemiyorum ama kararını vermişsin, yapacak bir şeyim yok diyerek ağlamamışsın. Ama yapacak bir şey yok demektense kararını kabul ediyorum demen daha iyi olurdu. Çünkü yapacak bir şeyim yok, kararını kabul etmek istemiyorum ama elimden hiçbir şey gelmiyor anlamını veriyor. Bu saatten sonra no contact ve next kurallarını da uygulamaya başlarsın. 1,5 ayda ona rüya gibi şeyler yaşattım. Çok mu ilgi verdim? Az buluştuğumuzdan eğlenceli buluşmalar ayarlardım hep. Kardeşim, ona değil, kendine rüya gibi şeyler yaşattın. Bütün bu yaptıklarını aslında sen kendine yaptın. Bu ilişkiden duygusal ve fiziksel anlamda olabildiğince tatmin olabilmek için yaptın. İşi rüya boyutuna çıkarman da aslında bir yansıtma çünkü onun da sana en az senin ona duyduğun kadar arzu duymasını istedin ve belki de daha da fazla. Erkekler kadınları arzulamak değil, onlar tarafından arzulanmak isterler aslında. Bu bizi daha çok tatmin eder. Kadınlara karşı davranışlarımızın altında yatan mekanizma budur. Bizi daha çok arzulasınlar diye bazı şeyleri yapar ya da yapmayız. Burada temel olarak sorun yok. Sorun bunu yanlış yaptığın ya da bir erkeğin yapması gerektiği gibi yapmadığın zaman ortaya çıkar. Senin sorunun kendin de tahmin ettiğin üzere çok ilgi vermen. Arzulanan değil, arzulayan rolüne geçmen. Kadının seni senden daha çok arzulaması ve bunun için bir şeyler yapması için yeterince fırsat yaratmamışsın. Bu yüzden ilişkiniz sonlandı. Sorunum ne bilmiyorum, çok üzüldüm sabah uyandığım kadını kaybedince. Üzülmen normal çünkü çok duygusal yatırım yaptın. Seni terk etmeye gelen kıza romantik akşam yemekleri hazırlamışsın. Bu eylemin kendisi bile bir duygusal yatırım örneği aslında. Eğer bu 1,5 ayda ona senin için, senin onun için yaptığından daha fazla şey yaptırdıysan belki de böyle olmayacaktı.
Birisi için ne kadar çok şey yaparsak o kişiyi o kadar çok sever ve ona o kadar çok bağlanırız. Bu kız sana bacaklarını açmaktan başka ne yaptı? Evini temizledi mi mesela? Sana yemek yaptı mı? Çamaşırlarını katladı mı? Ya da bunları geçtim, onun için efor, zaman ve enerjiye mal olan herhangi bir şey yaptı mı? Peki sen onunla neler yaptın? Bu soruyu kendine sorduğunda bu kızın nasıl seni bir kalemde sildiğini fakat senin nasıl böyle aşk budalasına dönüşebildiğinin cevabını alacaksın. Bu arada bu söylediklerim kıza hiçbir şey yapmayın demek değil ama yatırımı ölçülü bir şekilde yapacaksınız. Yatırımı genellikle onun yaptığı iyi davranışları ödüllendirme şeklinde yapacaksınız. Bu da onun size daha iyi ve feminen bir kadın olmasını sağlayacakken siz de hem yatırım yapmış hem de dengeyi korumuş olacaksınız. Dengeyi aşarsanız terk edilirsiniz.